Bu parçada sözü edilen yapma destan aşağıdaki şairlerden hangisi tarafından yazılmıştır? Sıkı bir gözlemci olan şair, Kurtuluş Savaşı'nda olup bitenleri bir yandan okuyarak, diğer yandansa yaşayan canlı tanıklardan dinledikleriyle şiirini kurar. Maraş insanını yakından tanıma olanağını elde eden şair, Maraş insanının sevecenliğine, tez canlılığına içeriden birisi olarak tanıklık eder. Şiirinin başlangıç bölümünde adamın su gibi akanıdır Maraşlı tespitinde bulunur. Şaire göre Maraş insanı elleri biberde, çeltikte, pamukta, sim işler, oyma yapar, edik diker, sinsin oynar, halay çeker, diz kırar gibidir. Hep bir iştedir, bir uğraştadır. Şairin bakış açısıyla avarelik Maraşlı'nın özellikleri arasında yer almaz. Uğraşır, didinir sürekli. Kendi kendine yetebilir olmanın ödevini yerine getirir. Onuru ve sevdası kaşlarından okunabilen Maraşlı'nın gözleri ışığı ve geceyi paylaştırır. Ustaca yapar yaptıklarını. Zihnini işinden başkasına yormaz. Yeri geldiğinde ise dik başlı ve mağrurdur. Doğu Roma'ya baş kaldırıp Afşar boyundan Türkmen olarak Moğol önünden kaçıp Maraş'a gelendir. Zaten Maraş bizim için anahtar kelime arkadaşlar. Destanın adı ne? Hemen yazıyorum buraya. Maraş'ın ve kimin? Şöyle Ökkeş'in destanı arkadaşlar. Şöyle Maraş'ın ve Ökkeş'in destanı kime aittir? Gülten Akın'a aittir. Cevabım Denizli şıkkı olur. Boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmeli? Kuman Türkleri ile Ruslar arasındaki savaşları anlatır. Ruslar bir yandan Kumanların dostluğunu kazanmaya çalışmış, öte yandan da onlarla savaşmıştır. Ait olduğu ülkenin ilk destan örneği olarak kabul edilen nokta nokta edebiyatına aittir diyor arkadaşlar. Ruslar dediği için arkadaşlar Rus destanı nedir? Igor destanıdır biliyorsunuz ki ve Ruslara aittir. Cevabım A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu destanların ortak özelliklerinden biri olamaz? Yaratılış destanı, Şu, Ergenekon, Göç. Türklere ait destanlar olmaları ortak özellik arkadaşlar. Hepsi doğal destandır. Yani yazarları belli değildir. Dolayısıyla bu da onların ortak özelliği olduğunu gösterir. Sözlü edebiyatın ürünü olmaları, destanlar sözlü edebiyat üründür arkadaşlar. Bu yüzden ortak özellik. İslamiyet'in etkisiyle oluşmaları yanlış arkadaşlar. Bu önemli olayları konu edinmeleri doğru. Cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi İlyada ve Odessa destanlarının yazıya geçiren ünlü Yunan tarihçisidir? Hem Yunan hem de dünya edebiyatının en önemli iki eseri İlyada ve Odessa destanlarıdır diyor arkadaşlar. Sopokles, Euripides, Aeschylus, Aristofanes değil, Homeros ne yapmıştır? Yazıya geçirmiştir. Cevabım Bursa şıkkı olur.
Türk destanları ile ilgili numaralanmış bölümlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı dönemine ait ilk destanlar Saka Türklerine ait Şu ve Alper Tunga destanlarıdır. Doğru arkadaşlar. Hun Türklerine ait önemli bir destan ise Oğuz Kağan destanıdır. Tamam. Göktürklerin Bozkurt ve Ergenekon destanları Türk Edebiyatı'nın önemli ürünleridir. Doğru. Uygur Türklerinin Türeyiş inancının anlatıldığı Türeyiş destanı milletimizin destanlar bakımından zenginliğinin göstergesidir. Doğru. İslamiyet'in kabulünden önceki diğer destanlarımız Battal Gazi ve Köroğlu destanlarıdır ama bunlar İslamiyet sonrası Türk destanlarıdır. Bu yüzden cevabım E şıkkı olur. Numaralanmış özelliklerin hangisi destanlarla ilişkilendirilemez? Destanlarda mitolojik ögeler olur arkadaşlar. Dilden dile, nesilden nesile aktarılan sözlü edebiyat ürünleridir. Dolayısıyla şöyle Bursa şıkkında eleriz. Uzun manzum anlatılardır. Doğru. Tamamıyla hayal ürünü kahramanlar ve olaylar vardır. Bu yanlış arkadaşlar. Evet, olağanüstülükler var ama tamamıyla hayal ürünü olduğunu söyleyemeyiz. Cevabım Denizli. Tarih öncesi dönemde ortaya çıkmıştır. Doğrudur. Cevabım Denizli. Aşağıdaki destanlardan hangileri Göktürk dönemine aittir? Bozkurt Destanı ve Ergenekon Destanı'dır arkadaşlar. Cevabım A. Alper Tunga Saka Türklerine, Sakalara ait. Atilla Destanı zaten değil. Oğuz Kağan Hunlara ait arkadaşlar. Türeyiş Uygurların, zaten bunu da eliyoruz. Cevabım A. Aşağıdakilerden hangisi destan ve hikayenin benzer yönlerinden biri değildir? Her ikisinin de edebi bir metin olarak değerlendirilmesi benzer özelliktir. Hem destanda hem hikayelerde bir olay anlatılması ortak özelliktir arkadaşlar. Destanların da hikayelerin de bir anlatıcılarının olması ortak özellik. Her iki türde de olağanüstülüklerin çok olması, bu arkadaşlar yanlış. Evet, destanda bu var biliyorsunuz ki ama hikaye biraz daha yaşanabilecek olayları konu aldığı için hikaye için bu özellik söz konusu değil. Cevabım Denizli. Olay, zaman, mekan ve kişiler gibi ögelerle oluşturulmaları ortak özelliktir. Cevap Denizli. Destanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Destanlar mitlerle zenginleştirilmiş anlatılardır. Doğru. Milletlerin tarihini gerçekçi bir şekilde anlatan ürünlerdir. Hayır arkadaşlar, tarihten besleniyorlar ama gerçekçi bir şekilde anlattıklarını söyleyemeyiz. Yani destanlar bizim için tarihi bir belge değildir. Bu yüzden cevabım Bursa. Bir çekirdek olaydan yola çıkılarak oluşturulmuştur. Oluştuğu toplumun kültürünün bir aynası, tabii ki doğru. Uzun ve manzum hikayelerdir ama içlerinde nesir parçalar da vardır. Yani hem nazım hem nesir karışık, hem düz yazı hem de şiir şeklinde gibi demek istiyor. Doğru, cevabım Bursa.
Aşağıdakilerin hangisinde verilen destanın konusu yanlış açıklanmıştır? Türeyiş destanında Uygurların bir kurttan türemesi anlatılır. Doğru. Ergenekon destanında Türklerin 400 yıl önce yaşadıkları Ergenekon'dan çıkışları, hatta Demir Dağı eriterek çıkıyorlar biliyorsunuz ki doğru. Şu destanında Büyük Hun Devleti'nin hükümdarı Mete'nin kahramanlıkları anlatılır. Yanlış arkadaşlar. Bu hangi destanda anlatılıyor? Oğuz Kağan destanında anlatılıyor. Cevabım C. Seyit Battal Gazi destanında bir Arap komutanı kahramanlıkları anlatılır. Doğru. Köroğlu destanında Bolu Bey'in Seyisisinin oğlunun diyor kahramanlıkları anlatılır. Evet, bu da doğrudur. Cevabım C. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? İngilizlere ait en eski destan olarak bilinen nokta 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 güçlü bir İskandinav Great savaşçısını konu alır. 3182 dizeden oluşan destan 11. yüzyılda yazıya geçirilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi Manas Kırgız, Gılgamış arkadaşlar değil, Sümer, Igor Rus, Shinto Japon, Beowulf bu işte İngilizlere aittir. Cevabım C şıkkı olur. Tabloda boş bırakılan yerlere aşağıdaki destanlardan hangisi getirilemez? Japonya'ya ne gelir arkadaşlar? Shinto gelir biliyorsunuz ki. Ondan sonra İran'a ne gelir? Şehname gelir arkadaşlar. Bu yüzden şöyle Şehname ve Shinto'yu eliyoruz. Kalevela neye gelir arkadaşlar? Kalevela Fin değil mi? Şöyle kale, evet. Hindistan'a Ramayana gelir. Şöyle Ramayana. Lesit arkadaşlar hangi destandır? İspanyollara aittir. Dolayısıyla bu dışarıda kaldı. Cevabım Denizli şıkkı olur.